Teknokamp tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kanalların üzerindeki renklerin bitlerle ilişkisini ve çözünürlük kalitesine etkisini göreceğiz. Şimdi öncelikle şunu açıklamamız gerekiyor. Bit kavramında renklerle nasıl bir ilişkisi vardır? Gördüğünüz gibi sol tarafta 8 diye üst tarafta örnek 8 JPEG dosya adının yanında 8 red slash 8 diye bir şu anda yazı var. RGB bu aslında. Hepsini seçtim şu anda. RGB modunda 8 bit derinliğinde şu anda dosyamız. Bunun anlamı şu. RGB bir moddur, renk modudur ve red, green ve mavi renklerinin resim üzerine etkimesinden resim üzerindeki kaliteli görüntünün ya da resmin renk görüntüsünün değişmesinden ibarettir. Bu RGB kanallarındaki renkleri değiştirdiğimizde resim üzerindeki renkler de değişmektedir. Buradaki 8 bitin anlamı ne? 8 bit 2 üzeri 8 olarak yazılır ve 2 üzeri 8 256'dır. 256 tane her bir kanalda renk olduğunu, renk yelpazesi olduğunu söylemektedir. Yani red dediğimizde kırmızının tonlarının, kırmızıyla ilişkili renklerin 256 tanesinin şu anda resme yansıdığını görmekteyiz. En basit anlamda şöyle bir örnek de verebiliriz. 1 bitlik bir resimde 2 üzeri 1'den 2 renk vardır. Bu da siyah ve beyazdır. 2 üzeri 1'lik bir, yani 1 bitlik bir resimde iki renk söz konusudur ve kalitesinin de en düşük olduğunu söyleyebiliriz. Televizyonlardan, renksiz televizyonlardan örnek de verebiliriz. Eskiden görüntülerde sadece siyah beyaz görüntüler vardı ve demek ki görüntü kalitesi en düşüktü ve renk olarak bit değeri olarak en düşük değerdeydi. Şu anda ise renkli televizyonlar, işte LCD televizyonlar, LCD ekranlar söz konusu. Şimdiki görüntülerde ise bir sürü onlarca, yüzlerce rengin bir araya gelmesinden oluşan görüntünün kaliteleşmesi söz konusu. HD görüntülerde özellikle son zamanlarda bunları görmekteyiz. Şu anda RGB modunda 2 üzeri 8, 256 renk söz konusu. 256'şar tane renk var. Bunlardan şimdi öncelikle modu kanal bölümünü değiştirmeden önce modları kapatarak renk değişimlerini göstermek istiyorum. Mesela red kanalını kapattığımızda 256 tane rengi kapatmış olacağız. Evet, bakın görüntü kalitesinde şu an 256 rengi aldık. 256 tane daha aldık. Şu an görüntümüz bu hale geldi. Artık 256 tane mavi renkten oluşan, işte tonlamalardan oluşan görüntüdeki kısım kaldı. Burada green ve red'i kapattığımızda buranın siyah ve beyaza dönüşmesinin sebebi mavi rengin olmaması. Mesela kırmızıda bunu yaparsak bu şekilde kırmızının tonlarında kalmalar olmaktadır. Yani daha doğrusu kırmızının tonlarında biraz daha böyle belirginlikler olmaktadır. Kısacası renkleri azalttığımızda görüntüdeki renkler azalacağından dolayı görüntü kalitesi ve renk kalitesi de düşecektir. Bunu bu şekilde öğrenmeniz de fayda vardır. Ayrıca imaj bölümünden, mod bölümünden RGB Color ve 8 bits kanal diye bölümlerden görüntü kalitesini değiştirme şansınız vardır. Şu an 2 üzeri 8 demiştik. 16 bit yapalım. Şu an 16 bite çıktı. Yine RGB modundayız ama bu sefer 2 üzeri 16, yani 2'nin 2 üzeri 8 256 idi. 2 üzeri 16 kadar renge çoğaltmış olduk. Fakat burada dosya boyutumuz biraz önce daha azdı. Şu anda 1.9 megabayta çıktı. Görüntü kalitesini arttırdığımız, renk oranlarını, renk sayılarını arttırdığımız takdirde dosya boyutunda tekrardan büyüyeceğini hatırlatalım. Aynı şekilde CMYK Color'a geçelim. Bir de oradan bahsedelim. CMYK Color'da ise renk yelpazesi 4'e çıkıyor. Cyan yani cam göbeği, magenta pembe, yellow sarı, black siyah renklerinden oluşan gördüğünüz gibi 4 tane renk moduna geçmiş oluyoruz. Bu tabi şöyle bir mantık verebiliriz burada da. 8 bitten örnek verelim. Şu an biraz önceki RGB modunda 3 tane renk vardı ve 256, 256, 256 idi. Şu an 4'e çıktı. 2 üzeri 8'e 256 renk her birinde olduğuna göre bir 256 renk daha eklemiş olduk şu an CMYK kanalına geçerek. Aynı zamanda bu kanala geçtiğimizde yine aynı şekilde dosya boyutunun arttığını göreceğiz. Şimdi 2 üzeri 8'den aynı şekilde bakalım. Şu an 1,27 MB. Hemen RGB moduna geçelim.
Evet, 972 kilobayta düşmüş oldu. Yani 1 megabaytın altına düşmüş oldu. Bu mantık her zaman aynıdır. Eğer ki renk sayısını arttırırsanız, yani bit sayısını arttırdığınızda bu mümkün. Aynı şekilde dosya boyutunu da arttırmış oluyorsunuz. Aynı şekilde dosya kalitesi, renk kalitesini ve görüntü kalitesini arttırdığınız gibi dosya boyutu da büyümüş oluyor. Evet, bu şekilde kanallarla yine oynayıp görüntünün üzerindeki değişimleri görme şansınız var. Gördüğünüz gibi kapatıp açtığımızda görüntüdeki renk kaliteleri de değişmektedir ve azalmaktadır. Kalitemiz düşmektedir. Evet, renk kanallarındaki bit ilişkisi, renk kanallarıyla bit ilişkisi bu şekilde. Bu dersimizde kanalları, renk kanallarını, bit kavramını ve bit kavramının renklerle olan yorumunu görmüş olduk. Bize merkez@teknokamp.com mail adresinden 323 33 13 telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.